Bir gece vaktiydi. Kaderimin yazıldığı andı. Sessizdi gökyüzü. Yıldızlar aya, ay da geceye küsmüştü. Karanlık köşelerde hain pusular kurmuştu. Yıldızlar birer birer çekip gitmişti. Bense gecenin ihanetini fark etmeden sana geliyordum, sana. Ama sen benden çoktan göç edip gitmiştin. Ay, yıldız, kurtlar, kuşlar gecenin ihanetini, sessizliğini fark etmiş de bir ben anlayamamışım. Anlayamazdım ki. Çünkü ben seni ölümüne sevmiştim. Dört mevsim gibi. İlkbaharın yaza muhtaç olduğu gibi, yazın da sonbahara, sonbaharın da kışa muhtaç olduğu gibi, ben de senin sevgine öylesine muhtaçtım, öylesine muhtaçtım. Anlamadın ki, anlamadın ki, anlamak istemedin ki. Varsın bu ihanetin adı da kader olsun, varsın bu ihanetin adı da ayrılık olsun. Sana da kaderime de bin kez lanet olsun, bin kez lanet olsun, lanet olsun.